Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Ligi 2014-2015 Panini kartlarımızın tin box açılımının ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ön 9 paketimiz vardı. Bu 9 paketin 5'ini önceki videoda, 4'ünü ise şimdi açacağız. Limited'ımızı önceki videoda bakmıştık. Şimdi içinde 9 tane paketimiz var bu kutumuzun içinde. Saklamıştım zaten. Açmamıştım. Sizlerle birlikte açacağım. Bu kapağı çevireyim ve burada şöyle 4 tane paketimiz var. Kutumuz yani aynı değişen bir şey yok zaten. Koyalım bunu da. Şimdi ikincisini çekiyorum. Bu son olacak Şampiyonlar Ligi. Bak sonra gelebilir ama büyük ihtimal gelmez. Şu 4 paketimiz var arkadaşlar burada. Şöyle koyalım bunları. Şu şekilde koyacağım. Şöyle koyalım ve açılıma başlayalım ilk paketimizden. Şöyle başlayalım. Şöyle, tamamdır. Umarım güzel kartlar buluruz. Değerli güzel kartlar bulabiliriz. Katkani çıktı Basel'den. Şezne. Şöyle Şone. Raising Muhammed Eliani. Pedro Rodriguez ve İlker Casillas Expert çıktı. Önceki videoda fans favorite çıkmıştı. Şöyle güzel bir kart. İlker Casillas'ın Expert kartı çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Savaşlar çıktı. Şunları şuraya koydum. Bir Benfica logosu çıktı. Bu vardı. Da üçüncü oldu bu. Şöyle Lima çıktı bir de Albert çıktı. Bir defansımız bir de forvetimiz var. Semih Kayet çıktı. Ve anti maç Mantro kartları çıktı. Arkadaşlar şöyle. Bunu şöyle açalım. Bir saniye. Şöyle açalım. Evet. Değişik olsun. Evet. Juventus'tan biri geldi sanırım. Evet, Juventus'tan Carlos Tevez. Şunu şöyle koyalım. Ve uuu, sonra bir kart. Lionel Messi Game Changer. Önceki videoda arkadaşlar Ronaldo'nun Master çıktı. Şimdi de Lionel Messi'nin Game Changer kartı çıktı. Bunu buraya koyayım. Çok güzel bir kart arkadaşlar. Solino Teammate. Şöyle. Arkadaşlar devam edelim. Joe Hart. Bir de Luiz Adriano bir özel kart var burada herhalde. Yok, yokmuş. Marcus çok güzel oldu bir Game Changer. Bu arada bu son paket. Yok, açmayayım. Şöyle olasılıkları göstereyim. Göstermeyi unuttum. Netlerse. Şöyle göstereyim. Tamamdır. Şöyle bakın işte olasılıkları arkadaşlar. Tamam. O zaman son paketimiz bu Şampiyonlar Ligi'nden. Açalım. Umarım güzel kartlar yakalayabiliriz. Diyelim ve açalım. Şurada parlak bir kart var gördüm. Ve bende vardı. Defansif Rock Pepe. Şöyle netleyelim. Defansif Rock Pepe. Master Pjanic. Şöyle. Tamam. Elisu.
Evet. Juan Fran, Luisio, bir de Karim Benzema teammate kartımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir sürü kart oldu. Şöyle bir de Game Changer Lionel Messi'miz var. Ve burada özel teammate karışık kartlarımız var. Bugünlük de videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.